Ezgi Özyürekoğlu.
Merhaba.
Canım Ezgi, hoş geldin canım.
Hoş bulduk hocam. Şimdi buradaki anne babalar bana büyük ihtimal katılacaktır. Ebeveynlerimiz her zaman bizimle gurur duymak isterler. Genelde de bu beklentiler işte öğrencilik hayatıyla başlar, meslek seçimiyle devam eder. Bu skecimizde de bu beklentiyi karşılayan, ailesine gururu sonuna kadar yaşatan, Real Madrid'de oynayan bir Türk futbolcunun hikayesini izleyeceğiz. Bu gurur hepinizin geliyor. Cenan Adıgüzel ve Murat Aksu yazdı. İyi seyirler.
Rıza! Rıza!
Hı.
Rıza! Rıza! Kalk sen de bir işin ucundan tut.
Ya bu kadar abartmaya ne gerek var Hayriye ya?
Rıza, oğlumuz geliyor bugün. Bu hazırlık az bile.
Ya sanki bana dünya starı.
Rıza, çocuk Real Madrid'de oynuyor.
Hı. Ya biz senin mi oğlun oynuyor ya? 20 ananın oğlu da top koşturuyor o takımda be.
Tamam, onların da anaları hazırlık yapıyordur.
Ben sanmıyorum ki Sergio Ramos'un anası ona kabak tatlısı yapsın.
Rıza ama yeter ya, nasıl konuşuyorsun?
Kabak ne ya?
Kabak tatlısı niye? Ah geldi, sus.
Ya bak kapıya bak.
Sus! Ay ay ay, anasının gizli forveti gelmiş. Nerede bu gizli forvet göremiyorum. Hadi bakayım. Yok. Gizli forvet. Aa buradaymış.
Ya hadi ya.
Çok belli. Ay annesi hoş geldin. Ver çantanı.
Al şunu. Baba.
Oo, hoş geldin Topçu Bey.
Ha?
Geç otur, geç hadi.
Ya babacığım.
Ay, anneciğim hoş geldin. Nasılsın anneciğim? Maçlarını hep izliyoruz, gurur duyuyoruz seninle. Öyle değil mi Rıza?
Yani bir mimarlık, mühendislik değil ama.
Real Madrid'de oynamak. Allah çarparsa doğru konuş.
Her meslek değerli babam öyle demek istiyor anne.
Ne yaptın anneciğim? Alışabildin mi? Ha? Arkadaş edinebildin mi? Kirlilerini getirdin mi hemen ayırayım?
Ya sen niye bu çocuğa üniversitede okuyormuş gibi davranıyorsun ya?
Heh.
Ya alıştım anneciğim alıştım.
Aa.
Arkadaşlar da edindim zaten orada bir sürü.
Ama o Sergio Hermos. Neydi kız o?
Sergio Ramos.
He Sergio Ramos.
Heh.
Ah o hiç hoşuma gitmiyor. Çok asi bakıyor. Geçen gün sen gol attığında nasıl senin üstüne atladı hemen?
Heh. Ama o gol sevinci anneciğim beni tebrik ediyor orada aslında.
Aa oğlum o nasıl tebrikleşme? Ben güzel yemek yapınca baban üstüme atlıyor mu? Ne oldu? Ne oldu?
Hayriye ne diyorsun kız?
Ne dedim?
Allah'ın...
Ya anne baba yine çok tatlısınız.
Ne dedim?
Ben hemen bir elimi yüzümü yıkayıp geleyim.
Sen niye çocuğun yanında bana titresin bak?
Ya kadın Allah'ını seversen ne diyorsun o üstüne atlama bilmem ne.
Sakın bir daha elini kalk. Ne diyorsun? Sen bir daha suratıma de.
Ya sen ne diyorsun sen?
Sen ne
Selamun aleyküm. Abim geldi mi?
Geldi, geldi.
Abim geldi mi?
Geldi. Neredesin sen?
Maçım vardı işte, dayımlaydım.
Dayın nerede?
Geliyor,
Ya sen ne kalın kafalı bir adamsın oğlum ya.
Sen ne kalın kafalı bir adamsın ya. Allah oğlum sen yetenek düşmanı mısın ya? Kime çektin? Bizim tarafta diyor ki baba tarafına mı çekti bu öküzlüğün? Saygılar enişte.
Hoş geldin kayınço. Hayırdır ne oluyor yine ya?
Ya senin bu oğlun müsait pozisyonda arkadaşına pas vermiyor.
Ya ben Ali ile küsüm Ali'ye pas mas atmam ya.
Flörtleşeceğim mi dedik lan çocukla? Pas ver, ver pasını kaç ondan sonra ya.
Ben kimseden kaçmam dayı.
Hay şimdi dayına bak şimdi dayı. Senin menajerliğini aldığım güne ben ya. Ulan babanla 40 tane takla attım, kavga ettim, adını Sergen koyduk ki topçu ol diye. Onun da kotu yanlarını aldım.
At yarışı mı oynuyor lan bu çocuk?
Yok enişte, arka adelesini tutuyor. Sürekli böyle geziyor maçta.
Ya gol atınca yapıyor ya.
Oo, dayısının has yeğeni gelmiş ya. Aslanım benim oğlum, hoş geldin. Oğlum sarılsana Allah Allah ya.
Kardeşim ya ne yapıyorsun lan?
Koçum benim ya.
Ne yapıyorsun?
Vay kurban olduğum ya. Otur lan. Oğlum abinin yanına otursan lan, özlemedin mi? Allah Allah ağzına be ya.
Ne yapıyorsun lan, kocaman olmuşsun?
Oğlum.
Ne yapak abi işte izinden gidiyoruz ya.
Bok izinden gidiyor. Adam Real Madrid'de oynuyor. Sen Özbürüngüs Spor. Hangi?
Dayı niye öyle diyorsun? Benim de ilk takım Özbürü'ndür ya.
Ta senin de ilk takımındı, doğru söylüyor. Rahat mısın oğlum? Arkana koyayım mı şunu?
Yok rahatım abi, rahatım.
Vallahi mı? Enişte kalk oğlan otursun oraya.
Rahatım abi.
Otur enişte, o da elindekiyle yetinmeyi bilsin. Oğlum sen de birazcık şey yap ya, Allah Allah.
Allah Allah, geç sen otur benim.
Sen geç bakayım. Ay, yıllarca köşede oturuyorum ya. Baba koltuğu çok güzelmiş, çok rahat.
Öyle öyle. Ne yaptın oğlum, alışabildin mi? Var mı büyük takımlardan transfer teklifi?
Al işte abi. Dayı Real Madrid'de oynuyorum. Daha nereye gideyim?
Doğru.
Dayı bana var mı teklif?
Var.
Vallahi.
Çıkma teklifi var. Nalbur'un kızı Buse. Oğlum niye benim numaramı veriyorsun herkese?
Havalı olsun diye menajerimi ara dedim.
Oğlum deme bir daha kimseye havalı olsun diye.
Baba, geçen maç 2 tane gol attım. İzledin mi?
Ya benim de yanımda Benzema ile Modric olsa ben de atarım. Nedir ya?
Aa, abisi geçen gün Sergen de.
Ya anne dur anlatma onu şimdi ya.
Hayır, söyleyeceğim.
Dur deme onu ya.
Sus, söyleyeyim.
Ne oldu?
Abisi geçen gün Sergen de maçta gol atan çocuğa asist yapana pas verene pas verdi.
Bu gole benim katkım daha fazla.
Ne diyorsun ya?
Daha fazla. Ben orada bağırıyordum. Daha fazladır yani.
Ya dayı ne alakası var ya? Ne diyorsun Allah aşkına ya?
Hayır öyle ya, Allah Allah.
Bizim rakip savunma çok sağlamdı ya.
Öyle mi diyorsun?
He.
Lan adamın karşısında Barcelona'lı Pique oynuyor. Senin karşında Gebeşte'den Ragıp.
Hangi Ragıp?
Topal Ragıp.
Tüh senin kalıbını.
Ya baba öyle değil o değnekleri attı cayır cayır oynuyor artık ya.
Niye oynuyor lan sen de Allah?
Vallahi oynuyor.
Oğlum, oğlum. Hocanız Zidane Bey'le konuşsan da kardeşini de yanına aldırsan.
Anne kaymakamlık mı orası ya?
Ne var ya, benim çocuğum da bir Marcelo kadar oynuyor.
Marcelo mu?
Marcelo değil mi?
Marcelo,
Sergen kapı.
Menajerim değil misin? Kalk bak. Ben bakarım dayıdır.
Kapı açılana kadar elle şınav çektim. Neden?
Neden?
Neden? Çünkü fitim.
Doğru.
Hoş geldin hocam.
Vay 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 benim en gurur duyduğum öğrencim ya. Vallahi. Nasıl kaldırdım koydum ama?
Neden?
Çünkü fitim.
Helal olsun.
Hocam, nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam, siz?
Ya vallahi Madrid nasıl?
Madrid nasıl olsun ya? Kayseri'nin biraz gelişmişi değil mi?
Madrid. Allah çarparırsa doğru konuş.
Vallahi gurur duyuyorum ya.
Öyle, öyle.
Yemin ediyorum bak benim bunun üstünde emeğim çok büyük. Hiç unutmam bu lise bir. Beni tuttu kolumla bahçede çevirdi. Hocam, hocam dedi. Okul dedi, seçmelere dedi. Gireyim mi dedi. Takım seçme dedi.
Evet.
Gir oğlum dedi. Ama nasıl hevesli, gözleri parlıyor ya. Gir dedim seçmelere. Girdi seçmelere. Almadım.
Bu mu lan?
Yok, lise 2 oldu bu. Sonra aldım takıma. Tabii antrenmana çıktı. Bir paslar, ara paslar, verkaçlar falan, şutlar nasıl oynuyor ama takımın en iyisi ya.
En iyisidir.
O sene 20 maç yaptık. Hiçbirine kadroya almadım.
Bu mu hocam?
Hayır, lise 3 oldu sonra bu.
Dur Allah aşkına dur ya. Şaş bir dakika dur. Lan?
Ben bundaki cevheri o zaman fark ettim.
Heh tamam şimdi he ya he.
Takım öyle bir oynuyor ki final maçına geldik. Final maçından önce aldım karşıma Arif dedim. Al dedim evlat, forma senin hakkın.
Doğru.
Arif'i sardım sahaya. Takır takır top oynuyor. Bakıyorum, kapatıyorum gözümü. Takır takır oynuyor. Dakika 25 oldu. 2-0. Arif iki tane gol attı. Tribünler coşuyor. Arif, Arif, Arif diye. Ama nasıl coşuyor? Bunu oyundan bir aldım. Gol gibi kaldılar. Abi böyle kaldılar işte aynı ya. Onlar da soğuk kesildi.
E bu futboldan hiç anlamıyor ki.
Yok ben onu şey diye ya, skor korumak için defans soktum yerine, ondan çıkardım.
He.
Arif sizde oluyormuş yani.
Yok 6-2 yenildik. Ama kendi skorumuzu koruduk yani, 2'de kaldı.
Hocam vallahi heyecanlandım şimdi. Yarın okul takımı antrenmanı var mı?
Var evlat gel.
Bu bir de okul takımından mı?
Tabii ya, takımın en iyisi.
Bu gram futboldan anlamıyor ya. Vallahi anlamıyor. Yok, Kapıya bak lan.
İstiyor adam işte. Ben bakayım, ben senin menajerinim, ben bakarım.
Oğlum.
Oo, merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Gelin ya,
hoş bulduk, hoş bulduk.
Naci abi hoş geldin.
Maaş hoş geldin deme Arif. Ben sağ kusum.
Hayırdır Naci abi, ne oldu ya?
Ya Rıza abi, bu senin oğlun var ya, son maçta gitti penaltı direğe vurdu ya. Böyle bir şey mümkün mü kocaman alan ya? Bak şimdi Rıza abi. Ben şimdi direğim, tamam mı? Yenge sen de direksin. Rıza abi sen de topsun.
Ne biçim konuşuyorsun lan?
Abi mesela diyorum abi, şimdi sen buradan geçerken, yani sen buradan geçerken bize çarpar mısın abi?
Eniştem çarpar mal. Yok çarpmaz, eniştem de çarpmaz.
Ya çarpmaz tabii, böyle bir şey mümkün mü ya? 7 metrelik alan kocaman.
Bir dakika ya. Kale 7 metre var mı?
Vallahi anlamıyor toptan ya. Kaleyi soruyor daha ya.
Naci abi orada top ayağıma oturmadı. Gitti direğe vurdum. Ne yapayım sen de ya?
Bırak ya, bahis yaptım ben. Büyük vurgun yapacaktım ya.
Ne kadar alıyordun Naci amca?
50 lira.
50 iyi para ya.
Ama amcası affet, o daha çocuk.
Vallahi bilmiyorum işte, yakışıklı bir fotoğraf çektirirse belki affeder.
Ya ayıp ediyorsun abi. Ne demek hemen gel şurada bir tane çekelim gel.
Gel bak çek.
Pideci Naci, Pideci Naci, kalitenin adresi Kayseri'nin incisi.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum ne yapıyorsun? Kolumu da mı heyecanlandırıyorum manyak?
Naci ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Ne var ya? Bir şey yapmıyorum. Anı olsun diye yapıyorum bunları ya.
Allah Allah.
Bakayım şöyle. Heh. Heh şöyle. Pideci.
Lan kendi adını yazdırmışsın. Sen bayağı reklam yapıyorsun.
Lan oğlum Arif'in reklamı olsun diye yapıyorum. Manyak mısın sen ya?
Arif'in reklama ihtiyacım var lan.
Benim reklama ihtiyacım mı var?
Konuşma Allah
Tamam Naci abi oturun ya. Niye tartışıyorsun?
Çocuğu paylaşamıyorlar Rıza, görüyor musun?
Vallahi ben her gün açıp açıp gollerini izliyorum ya. Geçen gün Arif'in Manchester'a attığı golü arıyordum. Nerelere gittik ya? İnternet işte, kara delik.
Evet. Dünkü Manchester maçını ben de izledim. Arif'im çok güzel gol attı.
Anne dün abimin maçı yoktu ya. O Liverpool'lu Salah.
Sala sala konuşma oğlum. Televizyon küçük herhalde. Karıştırmış olabilirim.
Ya anne niye söylemiyorsun? Alalım hemen.
Ne gerek var canım? Ben halledeceğim onu. Emekli maaşı yatsın alacağız.
Hey Rıza, 3 ay sonra alırız o zaman. Kapıya bak.
Oo! Zaruret abla hoş geldin. Gel. Gel kurban oldum gel.
Arif gelmişsin gülüm. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk Zaruret abla, nasılsın?
Sağ olasın. Anan söyledi, Real Madrid'e transfer olmuşum.
Madrid, İspanya Ligi.
Olsun, sağlık olsun. Premier Lig olaydı daha iyiydi ama olsun, tamam. Benim oğlan Batur Alp de belediyede işe başladı. Bir maşallahınızı alırım.
Maşallah maşallah. Helal olsun oğlum.
Bak maşallah çocuğu görün neler var.
He, işte abi çocuk okuldan mezun olunca bunu kapış kapış kapmaya çalıştılar. However, belediye 4000 lira maaşla kaptı.
Görüyor musun maaş? Bak gör gör.
Arif'im de bu aralar sürekli zam alıyor.
Ne zaman anne?
Oğlum sen maaşını euro ile almıyor musun? Senin maaş burada her gün zamlanıyor.
Whatever. Benim Batur Alp'in müdürü, amiri, şefi. Anam hepsi Batur Alp'e bayılıyor ya. Nasıl bir Batur Alp, Batur Alp? Tamam ben doğurdum ama.
Maşallah çocuğun da çevresi bayağı genişmiş yani.
Çok.
Senin telefon.
Ne yapıyorsunuz la? Reklama şaşırır gibi şaşırıyorsunuz.
Enişte buna şaşırılır. Oğlanı Ronaldo arıyor.
Hangi Ronaldo?
Bakkal Ronaldo. Kaç tane Ronaldo tanıyorsun hayatında ya? Kaç tane oğlum açsana.
Ya dayı önemli değil, ararım ben sonra. Şimdi burada olur mu ya?
Abi kusura bakma da sen kimsin de Ronaldo'yu sonra arayacaksın? Ronaldo arıyor ya. Açacağım şunu. Açalım.
Oğlum ne ben? Hayır ya. Görüntülü arıyor.
Ya dayı yapma dayı ya.
Beni de göster beni.
Ronaldo, ben Cengiz, Arif'in dayısıyım.
Hola, ne yapıyorsun lan şerefsiz?
Cengiz, bu Ronaldo seni nereden tanıyor lan?
Dayı ver şunu ya.
Dayı babam sana şerefsiz diyor.
Anladım lan onu, Allah Allah. Oğlum sen koskoca Ronaldo'yu niye küfür öğretiyorsun lan?
Dayı adettendir, ilk onu öğretirsin.
Adetten diye ben de onun dayısına söveyim o zaman.
Oğlum sen Allah
Benim aslan gibi dayıma sövüyorlar burada ya.
Pideci Naci, pideci Naci, Kalitenin adresi Kayseri'nin incisi.
Ya Allah aşkına oturur musun abi lütfen ya. Her fırsatı değerlendiriyorsun ya. Allah Allah.
By the way, benim oğlanın nişanı var yakında, müjdemi isterim.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Bizimkisi daha küçük.
Ne kuşu anne, yaşım geldi, ver artık beni ya.
Seni mi diyorum oğlum?
Diyor oğlum Allah lan. Allah Allah.
Haydi kapı.
Bakarım Kasule, sen bana emir verme. Oo!
Bu kim lan?
Oğlum, çocukluk aşkın Badegül geldi.
Anne, Badegül hoş geldin.
Hoş bulduk, çay içelim mi?
Ne çayı ya?
Doğru, bence de biraz hızlı gitmiyor muyuz? Oğlum, işini de kurdun artık.
Anne ne diyorsun ya?
Ama ben senin mürvetini görmek istiyorum.
Anne burada konuşulacak şey mi ya?
Bizimkinin evlenmeye niyeti yok ki.
Aa, hem sen Badegül'den daha güzelini mi bulacaksın? Badegül'den daha iyisini mi bulacaksın? Hı?
Affedersiniz, söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama... çocuk 2019 kainat güzeliyle sevgili, biliyor musun?
Kainat.
Abi canım hocam.
Arif, aptallık etme. Hislerine yenik düşme. Biz seninle çocukluk aşkıyız. Hem zaten dış güzellik önemli değil ki. Önemli olan iç güzellik değil mi zaten? Ulan ne kadınlar var be!
Ya Badegül öyle deme, senin de kendine göre bir güzelliğin var.
Ya bırak salak salak konuşma, kaçırma şu kızı. Mal.
Dayı, bana da 2020 güzelini yapar mıyız?
Oğlum.
13-14 de olur.
Oğlum var mısın sen? Allah Allah ya, telefonumu al.
Arif, oğlum artık böyle şeyleri anaya babaya söylemek yok mu?
Anne vallahi söyleyecektim de.
Ya bırak, onun ana baba mı kalmış ki onun? Ana baba yok.
Aa, olur mu enişte ya? Onun aslan gibi dayısı var. Her zaman arkasında oldu. Gene de olur ya. Gene de olur. Oğlum sizin orada menajere ihtiyaç var mı? Ne hocası ya?
Hocası var hocası. Benim emeğim de var ya.
Olur mu ya?
Yok mu? Mahalleden abisi oldu bu kadar.
Ama sen böyle konuşursanız hepiniz bizim ya. Olmaz ki ya. Allah Allah.
Ya yeter!
Efendim dayıcım?
Yeter!
He. Kızıyormuş lan. Ne bileyim.
Ne yapıyorsunuz ya?
Muhabbet.
Hanginiz arkamda durdunuz şimdiye kadar? Zaruret abla.
Hı.
Yıllarca oğlumla beni kıyasladın. Naci abi, dükkanın önünde top oynuyoruz diye kürekle kovalamadın mı bizi? Hocam.
Efendim koçum.
Ya bir kere forma şansı vermedin ya bana lisede. Dayı. Çocukken bir kere maçıma geldin mi?
Şimdi başarılı olunca en büyük Arif.
Doğru söylüyorsun Arif. Kusura bakma. Biz biraz eşeklik yaptık.
Estağfurullah abi, olur mu?
Pideci Naci, pideci Naci, kalitenin adresi, Kayseri'nin incisi.
Abi. Abi, abi hadi çıkın Allah aşkına ya. Abi çıkın
Tamam
Naci
Allah aşkına ya.
Allah Allah.
lütfen haydi gider misin ya? Haydi lütfen ya.
Allah aşkına çıkar mısın ya?
Vallahi bu sesin olmaz ya. Lütfen çıkar mısınız artık?
Ne değişmişsin oluyor hemen. Çık dışarı.
Hocam çıkar mısın sen? Allah Allah. Yayılıyorsun sen de. Hadi lütfen ya.
Ama okula mutlaka gel bak. Onu şey yapalım.
Lütfen ya.
Arif, beni söylemeyi unuttun. Ben de lise 2'de seni terk etmiştim.
Badegül çık dışarıya.
Çıkarım ama o kıza bokum gibi, tamam mı? Ben ondan daha iyi kainat güzeliyim.
Manyak mı ya? Anne ne çağırıyorsun herkesi geleceğim diye ya?
Bak.
Aferin lan sana. Sen İspanyalarda böyle mi öğrendin lan? Misafiri kovmak ne demek? Ben sana hiç mi bir şey öğretemedim ya? Yazıklar olsun sana be.
Öğrettim baba. Ben senden öğrendim her şeyi. Maç başına gol ortalamam yüksek ama senden bir takdir almaya yetmiyor. 10.000 kişi adımı çağırıyor. Sen bir telefon bile açmıyorsun bana. Çocuklar babalarına kendilerini kanıtlamak ister. Ben bir türlü kendimi kanıtlayamadım baba sana. Kusura bakma. Anne sen de kusura bakma, ben gideyim ya.
Arif dur, dur oğlum gitme. Dur gitme. Baban seninle hep gurur duydu oğlum.
Haydi.
Sus artık! Sus! Göstereceğim. Dur! Sus! Yani bak, bak babam bunları hep sakladı anneciğim.
Ne bu ya?
Heh, bak, bu senin ilk giydiğin forma. Evet, bak, ilk sarı kartın. Evet. Gazetedeki fotoğrafları. Aa bak, ilk milli olduğuna.
İlk öyle milli olmadı ki o ya.
Dayı.
Ya sen nasıl menajerimsin benim ya? Sen ben sizi istemiyorum ya.
Oğlum, <laughs> çocuk işte. Onun adı menajer değil, gel lan.
Baba, gerçekten gurur duydun mu benimle?
Eskiden ben mahallenin Rıza abisiydim. Artık Arif'in babası oldum. Mahalleli seni bana her sorduğunda gurur duydum ben. Hem de o kadar çok gurur duydum ki seninle. Maçlar, kupalar, gazeteler, televizyonlar. Ben sana nasıl davranacağımı bilemedim oğlum. Boynuz kulağa öyle bir geçti ki. Kulak ne yapacağını şaşırdı.
Boynuz kulağa geçer ama kulak gibi duyamaz babam.
Aslan. Baban seninle gurur duyuyor oğlum.
Baba biz dayımdan gidiyoruz.
Nereye lan?
Beni milli takıma yazdıracak.
Oğlum!
Ya oğlum manyak mısın oğlum?
Hayır, öyle bir şey yok. Oğlum.
ÇGH diyenler. Zil diyen var mı? Cenan ve Murat yazdı. O zaman Cenan sen çal bakalım bize de. Aferin. Ne güzel eğlenceli fikirmiş. Bir yiğit Real Madrid'e gitse gör başına neler gelir. Tabii ki odağına koyduğu şey önerme çok sağlam bir önerme. Ne yaparsan yap, astronot ol, Mars'a git, baban yine bu saatte mi geliyorsun diyebilir yani. Ama şey de güzel, komedyenlerin de başına çok gelir bu. Lisedeyken sana fırça atanlar sonra gurur duyduklarını söylerler. Hani sınıfta güldürürsen fırça yersin, sahnede güldürürsen gurur kavramıyla karşılaşırsın. Aslında bizim benzer bir tema bu. En iyi şaka hangisiydi? Milit. <laughs> Sizin de bu algıda seksilik diyoruz bunu. Neyi ben söyleyin, yüksek söyleyin. Pideci Naci. Evet, başka? <laughs> Başka bir şeymiş gibi söylemen çok enteresan. Başka? Ronaldo. Ronaldo şakası çok iyiydi. Gizli forvet de iyiydi. Bence herkes de çok tatlı oynadı. Hoca da enteresan. Çünkü neden fitim? Biraz daha devam etse tekrar komedisi olabilirdi o. Neden? Fitim çünkü. Mesela ben şimdi lafı niye uzatıyorum? Fitim çünkü. <laughs> Baktığın zaman. Aferin çocuklar. Çok güzel hareketler. Altyapı, alkış.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.